Dokuz. On dört, dokuz. On beşe dokuz.
Oldu.
On beşe on.
Oldu.
Arda beş tane daha yapsam bana, altı tane daha yapsam bana yetişecek. On yedi. On yediye on.
Oldu.
On yediye on bir.
Ben seni beklemiyorum. Seni geçtim işte.
On yediye on bir. Yo ben geçtim. On sekize on bir. Arda ya sen öndeydin, artık ben öndeyim. On sekize on bir. On sekize on bir.
Üstten az şeker attım.
On sekize on bir. Ne alaka?
Al, oldu.
Hayır, hayır işte.
Abi şöyle oldu.
Çünkü çarptı. On sekize on bir. On dokuza on bir.
Abi nasıl yapıyor?
O...
Nasıl yapıyor?
Şöyle.
Böyle mi?
Şöyle çeviriyoruz.
Böyle mi?
Ya yavaş da çeviriyoruz. Oluyor. On dokuza on bir.
Oldu.
On dokuza on iki. Yirmiye on iki. Ya sayı olmasın.
Oldu. Abi oldu.
Sayı olmayacak.
Oldu.
Sayı olmayacak dedim ya.
Tam oldu.
Söyleme bana. Ben sana söylüyor mu?
Oldu ama. Ama oldu.
Aynı anda.
Aynı anda iş.
Aa, anne beni çekme.
Anne bana çek.
Anne kime paylaşacağım? Ha? Kime? Kime kime? Ha? Kime? Ha? Ne?